Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere omuriliğin yapı, görev ve fonksiyonlarından bahsedeceğim. Omurilik biliyorsunuz merkezi sinir sisteminin bir parçasıdır. Merkez sinir sistemini iki bölümde incelemiştik. Birinci kısım beyin, diğer kısım omurilik. E, beyni bir önceki videolarda irdeledik. Burada omuriliğin görev ve yapılarını inceleyerek bu süreci tamamlayacağız. Şimdi omuriliğin en önemli görevlerinden bir tanesi terminal görevi olması. Bunlar ne anlama geliyor? Bu beyinden gelen uyartıları ilgili organı taşıyan bir yapısı vardır. Aynı zamanda çevresel sinir sisteminden gelen uyarıları da beyne taşır. Yani omuriliğin yapısında iki tane önemli sinir var. Bunlardan bir tanesi duyu sinirleri, yani getirici sinirler. Bir diğeri ise motorik sinirlerdir, yani oynatıcı sinirler. Ara nöronlar da var. Özellikle refleks yaylarında onları sizlerle paylaşacağım. Öyleyse terminal görevi dendiğinde ne anlayacağız? Bakın omuriliğin beyindeki oluşan uyartıları ilgili organı taşıyor. Aynı şekilde çevrede bulunan organlardaki uyartıları da beyne taşımak. Sadece bu. Aracılık yapıyor. Diğer taraftan daha da önemli bir görevi bakıyor. Refleksleri yönetmek ve kontrol etmek. Bazı omurilik refleksleri var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ama hemen şunu söyleyelim. Omuriliğin refleksleri yönetmesi ve kontrol etmesi yine merkez sinir sisteminin bir parçası olduğunu kanıtlayan en iyi gösterge olarak değerlendirilebilir. Peki omurilik nerede buluyor? Omurilik tabii ki bütün omurgalı canlılarda, insan da dahil, sırtta omurganın içerisinde bulunan omurilik kanalına yerleşmiştir. Bu omurilik kanalı e, sırtımızda kuyruk sokumuna kadar ilerler. Ve omurilik, e, omurilik kanalı içerisinde aynen beyinde olduğu gibi e, beyin zarları diye ifade ettiğimiz yapılarla korunur. Bu yapının tabii ki hemen hatırlayalım konumlanışı. E, şöyle dışarıdan bir ne olsun burada bir, e, burası omurilik kanalı. Hemen omurilik kanalının altında tabii ki ne var? Şöyle çizelim onu daha farklı bir şekilde. Omurilik kanalının altında yerleşmiş olan bu yapı sert zar. İçeri doğru, tabana doğru indiğimizde ince zar olsun. İnce zarın altında ne olacak doğal olarak? Bu bölü neyle yapıyor? Burada omurilik olacak. Ve şu ara bakın bir boşluk oluştu. Burada ne vardı? Örümceksi zar.
Ya da arachnoid zar. Örümceksi zar denmesinin sebebi buradaki yapının örümceğe benzetmesi, örümcek ağları gibi bu şekilde burayı doldurması. Ve bu örümceksi zarın içerisinde doldurulan özel bir sıvı vardı. Bunda B O S yani beyin omurilik sıvısı adını veriyoruz. Nedir görevi tabii ki? Genel olarak baktığımızda omuriliği dış etkilerden korumak. Diğer taraftan da beyin omurilik sıvısı omuriliğin beslenmesine yardımcı oluyor. Yani özellikle inorganik madde açısından desteklenmesine yardımcı oluyor. Aynen burada olduğu gibi e, ince zara e, işte özellikle kan damarları ince zarı delerek e, omuriliğe ulaşabiliyor. Ve dolayısıyla buradaki oluşturduğu kılcal damar yumağıyla beyin omuriliği besleyecek yapıları oluşturabiliyor. Peki omuriliğin yapısı yani e, ak ve boz madde nasıl konumlanmıştır? Ona bakalım. Daha sonra sinirler hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi omuriliğin yapısına baktığımız zaman arkadaşlar bakın merkezde boz madde var. Ak madde nerede yer alıyor? Çevrede yer alıyor. Beyni hatırlayalım. Beyinde bunun tam tersi değil mi? E, beynin yapısını anlatırken beynin e, çevrede boz maddenin olduğunu, merkezde ise ak maddenin olduğunu ifade etmiştik. Omurilikte bu tam tersi. Neden bu şekilde bir yapı gerçekleşiyor? Şimdi öncelikli olarak e, ak maddeyi oluşturan yapının e, miyelin kılıftan kaynaklandığını biliyoruz. Boz madde olan kısım ise hücre gövdeleri. Neydi mesela? Aksonların etrafında e, miyelin kılıf vardı. Hücre gövdelerinin etrafında ise miyelin kılıf yok. Öyleyse e, omuriliğin yapısına baktığımızda e, buradaki hücre gövdeleri omuriliğin merkezine doğru konumlanmış. E, kenarlarına doğru ne olacak? Doğal olarak aksonları olacak hücrelerin. Aynı şekilde bakın buradan baktığımızda duyu nöronunun akson şurasıdır. Hücre gövdesi de iç kısımda. Şurada bir yerde konumlanacak hücre gövdesi. Ee, aynı şekilde devam ettiğimiz zaman e, diyelim hücre gövdemiz burada konumlanmış. Aksonumuz da burası olacak ve dolayısıyla hücre gövdelerin toplandığı çekirdekler boz renkte görülürken aksonların giriş yaptığı yerlerde ak renkte yani daha açık, daha beyaz renklerde görülecektir. Bu görünüş kelebek modelini andırdığı için kelebeksi diye bu ifade edilmekte. Peki şimdi sinirlerin girişleriyle ilgili omurilik, bunlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sonuçta omurilik biraz önce ifade ettiğimiz gibi sırtımızda bulunan omurganın içerisinde bulunan omurilik kanalında yer alıyor. Ve dolayısıyla tam omurga vücudumuzun iki simetrik parçaya ayırdığını söyleyebiliriz. Tam da olmasa öyle olduğunu kabul edebiliriz. Ve dolayısıyla omurilik tam vücudumuzun ortasında bulunuyor sırtta ve dolayısıyla tam vücudumuzu sol ve sağ olmak üzere iki kısma ayırıyor. Şimdi omurilik madem terminal görevini üstlenmiş durumda, öyleyse vücudumuzun solundan gelen Gelen uyartıları almakla yükümlü olacak. Aynı zamanda sol tarafa bilgi vermekle yükümlü olacak. Diğer tarafından vücudumuzun sağı var. Aynı şekilde sağ taraftan bilgi almakla yükümlü olacak. Diğer taraftan sağ tarafa daki işlevleri yerine getirmek için uyaranları ilgili organları taşımakla yükümlü olacak. Şimdi burada tabii ki hemen şunu da ifade edelim. Nöronların ön ve arka kısmı var. Burası arka kısmı. Bunlar sorularda önemli olabiliyor. Burası da nöron ön kısmıdır e, omuriliğin. Şimdi omuriliğe duyu sinirleri, yani bilgi arka kısmında arka kökten giriyor ve arka kökten girerken dikkat ederseniz hem sağdan hem soldan birer tane giriyor. O zaman öyleyse soldan giren duyu sinirleri soldaki oluşan değişimleri ve uyaranları, sağdan gelen duyu sinirleri ise sağda oluşan değişimleri, uyaranları nereye taşıyor? Omuriliği taşıyacak ve dolayısıyla omurilik de bunu ilgili merkez yani beyine gönderecek ve beyinden geri dönerken uyaranlar bu sefer e, ön kökten çıkıyorlar. Aynı şekilde eğer bu soldan gelmişse soldan bir motor nöron çıkıyor. Aynı şekilde sağdaki içinde nedir? Sağ tarafta da bir motor nöron çıkıyor. İşte biz bunlara e, arka kök, ön kök organizasyonu olarak ifade ediyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse, yani bunu illaki bir kavramlaştırmak yerine ne anlıyoruz buradaki yapıdan? Sinirler omuriliği arkadan çift olarak giriyor, yine önden çift olarak terk ediyor. Bitti. Neden böyle bir yapı? Bu yapıyı nasıl açıklayacağız? Arkadaşlar tam vücudunuzun ortasında bir tane terminal var. Bu terminalin bir kısmı sağa, bir kısmı sola bilgi gönderiyor. Aynı zamanda bir kısmı soldan, bir kısmı da sağdan bilgi toplamak zorunda ve omurilik tam da bu yapıya uygun olarak geliştirilmiş, uygun olarak kazanılmış özel bir yapıya sahiptir. Şimdi gelelim omuriliğin diğer önemli görevlerinden birisi refleks ve refleks yayı. Ne demek istiyoruz? Refleks belirli bir uyarana karşı gösterilen istemsiz ve ani tepkilere verilen bir isimdir. Ve dolayısıyla refleks e, aynı uyarana karşı her zaman aynı tepki şeklinde olur ve bu tepki tamamıyla e, bilinç dışı gerçekleşen bir şeydir. O şekilde demek daha doğru. Aslında bilinç dışı demek ne anlama geliyor? E, beynin kontrolü dışında gerçekleşen bir olaydır. Tabii ki bu işi kontrol eden ve yönlendiren neresi? E, omuriliğin kendisidir ki öyle demiştik. Omuriliğin refleks hareketlerini kontrol etmesi onun merkezi sinir sisteminin bir parçası olduğunu gösteren önemli kanıtlardan biridir demiştik. E, bir refleks yayında neler var? Bunları önce bir anlamaya çalışalım. Artık bu yapıyı yabancı değilsiniz bakın. E, bu yapıda vücudun burası solu olsun, burası da e, sağ kısmı olsun. İşte sağdan giren bir duyu sinirleri var. Burası e, Omuriliğin arka kısmı, şurası da ön kısmı olsun. Ee, arka kısmından duyu sinirleri, ön kısmından ise motor sinirler çıkıyor. Bakın bu yapı önemli. Bunu dikkat etmek gerekiyor. Şimdi e, bir refleks yayında olan olay neler, hangi nöronlar var? Kaç çeşit nöronlar var? Ki nöronların çeşitlerini daha önce anlatmıştık biliyorsunuz. Bir kere bir refleks yayında bir duyu nöronu olması gerekiyor. Duyu nöronu ne yapacak? Bilgiyi omuriliğe taşıyacak. Başka bir de ara nöron olması gerekiyor. Bir de tabii ki motor nöron olması gerekiyor. Bu kadar yetiyor. Refleks oluşabilmesi için bu üç tane e, nörona şimdilik ihtiyaç var. Ama bütün refleks yaylarında aynı şey mi? Değil tabii ki. Onu da birazdan sizlerle örnekleyeceğim. Ama refleks yayı nedir dendiğinde duyu, e, ara ve motor nöronlardan oluşan devreye, sinir hücreleri devresine biz refleks yayı adını veriyoruz. Refleks yayında artık şunları rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Duyu sinirlerimiz omuriliği arka kökten giriyor. Motor sinirleri ise omuriliği ön kökten terk ediyor. Yani ön kökten çıkıyor. Peki omurilik için tanımlanabilen kaç çeşit refleks var? Tabii ki birçok refleks var ama en popüler olanları diz kapağı refleksi. Bir de ise duyu, ara ve motor nöronundan oluşan refleks yayı var. Önce sizlerle diz kapağı refleksinin oluşturduğu refleks yayını açıklayacağım. Sonra da genel anlamda işte el yanması, işte diğer faktörlerle oluşan ve omurilik tarafından kontrol edilen refleks yaylarından da söz edeceğim. Şimdi mesela bu tipik diz kapağı patella refleksi dediğimiz bir refleks biçimi arkadaşlar. Dikkat ederseniz patella refleksinde ne yok? Bir ara nöron yok. Doğrudan e, duyu nöronu, şöyle diyelim refleks, patella refleksinde duyu nöronu direkt motor nörona bağlı. Ara nöron yok. Demek ki bütün refleks yaylarında ara nöron olacak diye bir koşul yok. Bunu görüyoruz biz. Ama patella refleksinin çalışma sistemi şöyle. Özellikle diz kapağının hemen altında bulunan bir yeri bir çekiç, tabii ki çekiç, özel bir çekiç bu. Vurulduğunda buradaki e, reseptörler uyarılıyor önce. Bunu bakın dikkat edelim. Reseptörler uyarılıyor. Almaçlar uyarılıyor. Reseptörlerin uyarılmasıyla birlikte burada bulunan sinir hücrelerinin de sodyum kapıları açılıyor. Artık bunu böyle konuşmanız gerekiyor. Sodyum kapıları açılınca hızlı bir şekilde sodyum iyonları e, hücre içerisinde, nöronların içerisine doğru akıyor ve nöronlar depolarize oluyor. Ve burada impuls başlıyor ve sonra bu impuls sinir hücresine doğru, duyu, duyu sinirleri hücresinde aktarılarak nereye taşınacak tabii? Omuriliğe taşınıyor.
Omurilikten hiç beklemeden bakın, çünkü arada bir başka bir nöron yok. Doğrudan sinaps yapmış olduğu motor nörona aktarılıyor bilgi ve kaslara oluşuyor. Kaslara geldiğinde ayağımız istemsiz olarak ileriye doğru itiliyor. İşte bu bahsettiğimiz diz kapağı refleksidir. Önemli bir reflekstir. Sinirsel hastalıkların tespitinde kullanılabilen e, refleks türlerinden birisidir. Şimdi burada dikkat ederseniz ne yok arada arkadaşlar? Doğrudan derken bu tür reflekslerde beyin yok ortada. Tamamıyla kimin kontrolünde gerçekleşiyor? Omuriliğin. Normal, beklediğimiz bir şey zaten. Omurilik de zaten merkezi sinir sisteminin bir parçasıdır demiştik. Peki diğer taraftan başka bir refleks şekli var. Onu da sizlerle paylaşalım. Duyu, ara ve motor nörondan oluşan refleks yayları var. Bu asıl bahsettiğimiz tam bizim tanımladığımız refleks yayına uyan bir tanımdır. Ee, öyleyse sorularda bakın geldiğinde her ikisi de sizin için doğru olacak. Şöyle hemen bakalım buradaki refleks sisteminin çalışma sistemini. Mesela burada diyelim ki sıcağa dokundunuz, dokunduk. Sıcağa dokunmamızla birlikte burada bir uyaran aldı derimiz. Bu termoreseptörler, ısı reseptörleri bu uyaranı alınca burada hemen sodyum kanalları açıldı ve yine depolarizasyon başladı. Oluşan uyarı duyu hücreleriyle bakın önce nereye gidiyor? Ee, arka kökten omuriliğe giriyor. Omurilikte bir ara nöron var. Ara nöron burada tabii ki beyin gibi çalışmıyor burada ara nöron. Ara nörondan bilgi nereye aktarılıyor? Motor nörona. Motor nörondan bilgi doğrudan kol kasına aktararak kolun geriye doğru çekilmesine neden oluyor. Bu olaylar anlık ve düşünmeden gerçekleşen olaylar ve dolayısıyla beyin tamamıyla devre dışı. Bu refleks yaylarını burada göstermedik. Yani hareketin gerçekleşmesi için beyinden herhangi bir şekilde e, her ikisi için de diyebiliriz. Beyinden herhangi bir şekilde bir e, bilgi ya da herhangi bir şekilde uyaran gelmemesine rağmen beyne bilgi aktarılıyor bu olayın oluşuyla ilgili ve sonraki aşamalarda beyin bunu öğreniyor. Şartlı refleks denen şey bu şekilde gelişiyor. O yüzden mesela sıcaklık, soğuk kavramlarını öğrenince tabii ki ikinci bir durumla karşı karşıya kalmıyor. Gene mesela sıcakla elinin yanacağını hissettiği zaman bu sefer hemen elini hızlı bir şekilde çekiyor. Yani elin yanmasını beklemiyor. Söylemek istediğim şey bu. Eğer elinin yanmasını beklemiyorsa demek ki ne yapmıştır? Beyin bunu öğrenmiştir. Nasıl öğrenebilir tabii ki? Mutlaka beyne oradan bir bilgi transferi, bilgi akışı gerçekleşmiştir.
Peki bütün refleksler e, omurilik tarafından mı kontrol ediliyor? Şüphesiz ki hayır. E, bazen doğuştan gelen refleksler var. Bunları biz öğrenmek durumunda değiliz. E, bu refleksler e, tabii ki ertelenebilme ihtimalleri var ama engellenemiyor mesela bu doğuştan gelen refleksler. Aynen tabii ki bunlar da bilinçsiz olarak yapılıyor. Yani bunlar sonradan öğrenilen şeyler değil. Mesela bunlardan bir tanesi e, aksırma nedir? Öksürme, göz kırpma gibi refleksler. Pupilla refleksi yani e, göz e, bebeğinin küçülmesi, emme refleksleri var. İşte iğne batan, ateş dokunan elin çekilmesi biraz önce örneklerde gösterdiğimiz gibi. Bunların her biri birer refleks olarak e, değerlendiriyor ki doğuştandır. Aynı şekilde e, bebeğin avucuna bir nesne konduğunda nesneyi kavraması, özellikle sağlıklı bebekleri böyle test ederler mesela. Ellerini çocuğun avucunu verdiğinde avucunu tutup sıkı bir şekilde yakalaması gerekiyor. Yakalıyorsa sinir sisteminin doğru bir şekilde geliştiğini gösteriyor bu. Bu da çocuğun tabii ki gelişimi için test bir test aracı olarak kullanılabiliyor. Bunlar e, doğuştan gelen refleksler. Peki bunları kim kontrol ediyor? Bakın bu açıdan değerlendirecek olursak. Tabii ki bunları ayrı ayrı kimin nerede kontrol edildiği konusuna girmeyin. E, çünkü çok ayrıntılı çoğu zaman bunları bilgileri e, bazen ulaşmakta zorluk çekebilir. Zaten bu şekilde sorulmaz. Ama ne olabilir? Bunların doğuştan gelen birer refleks olduğunu bilin. Peki sonradan öğrendiğimiz refleksler nedir? Onu birazdan açıkladığım zaman bakın bunları ayırt etmekte zorlanmayacaksınız. Kimler kontrol ediliyor mesela doğuştan gelen refleksleri? Hipotalamus kontrol ediliyor. Çünkü içgüdüsel davranışların merkezi konumundadır hipotalamus. Beyin sapı tarafından kontrol ediliyor bir kısım. Bir kısmı omurilik tarafından gerçekleşiyor. Mesela bir kısmı pons tarafından gerçekleştirilebiliyor. Ve sonuç olarak ifade edecek olursak zaten beyin sapı dediğimiz yer arkadaşlar omurilik soğanı ve e, ponsu da içine alan e, büyük bir yapıyı ifade ediyor. E, özetle ifade etmek gerekirse doğuştan gelen refleksler demek ki beynin farklı bölümleri tarafındaki bulunan çekirdekler tarafından yönlendirilebiliyor. Bir de sonradan kazanılan refleks davranışları var. Bunlar öğrenmeyle başlıyor. Sonra bunlar refleks davranışına dönüyor. Şöyle ki e, başlangıçta tabii ki beyin işin içerisinde, bir süre sonra beyin olayı bırakıyor ve e, tamamıyla omurilik bırakılıyor davranış ve omurilik tarafından yürütülüyor. Şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle dedik ya, buradan duyu siniriyle omuriliğe bilgi geldi.
Bu bilgi ara nöronla e, nereye aktarıldı? Motorik nörona aktarıldı. Bu buradan nereye aktarıldı doğal olarak? İlgili organa aktarıldı. Burada reseptörüm var. Burada efektör organım var. Yani ilgili tepki organım var. Şimdi bu böyle aktarılırken bir de buradan bakın beyne bilgi gidiyor. Merkezi sinir sistemine gidiyor. Yani beyin. Beyin bunu değerlendiriyor. Beyin bunu değerlendirince aslında birçok şey var. Beyne gittiği zaman iş uzar. Neden uzuyor beyne gittiğinde? Ee, mesela diyelim ki bu ne olsun? Bisiklet binme olsun. Bisiklet binmede e, önce bu davranış beyne aktarılıyor. Beyin bunu değerlendiriyor. Beyin değerlendirirken artık e, nereye? Beyin kabuğuna gidiyor direkt olarak bilgi. Beyin kabuğunda e, incelendikten sonra mesela hemen bakın hikaye anlatalım. Buradan beyin kabuğundan bu bilgi e, nereye aktarılacak? Tabi pons'tan falan bahsetmeme gerek yok. Tabii ki ponsa gidiyor. Pons'tan beyinciğe gidiyor. Beyincik bunu düzenledikten sonra tekrar bu yolunu devam ediyor. Bu nereye aktarılıyor? Buradan başladığımızda yine e, buradan motor sinire aktarılıyor. Bu bilgi buraya aktarıldığında e, bu sefer biz öğrenerek hareketleri yapabiliyoruz. Yani e, başlangıçta baktığımızda bisiklet sürmeyi öğrenirken beyin devrede, sonra bir süre sonra bisiklet sürmeyi öğrendikçe beyin yavaş yavaş devreden çıkıyor ve profesyonelleştiğiniz anda bisiklet sürmede arkadaşlar beyin ortadan tamamıyla kalkıyor. Ve kimin tarafından yönlendiriliyor iş? Tamamıyla omur, omurilik tarafından yönlendiriliyor. Eğer ki herhangi beklenmedik bir durum olursa, mesela bisikletinizi sürerken mesela ne oldu? Maşanız kırıldı. Maşanız kırılırsa dengeniz bozulacağı için hop tekrar beyin devreye giriyor. Bunlar sonradan öğrenilmiş olan reflekslerdir bakın. Beyin tamamıyla davranışı terk etmiyor ama alışılagelmişin dışında herhangi bir şey olursa hemen beyin devreye girerek e, hareketi düzeltmeye çalışıyor. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz bakın. Araba kullanma böyledir. Mesela aynı şekilde e, kalecilerin yetiştirilmesi de aynı şekilde e, sonradan öğrenilen reflekslerdir. Tabii ki bir kaleci olabilmek için sadece refleks davranışlarınızın e, çok iyi gelişmiş olması gerekmiyor. Bir takım fiziksel e, gelişmişlik ve beceriler de istiyor şüphesiz. Ama bir kalecinin topa karşı göstermiş olduğu tepki refleks davranıştır. Ve dolayısıyla aslında refleks davranışları sonradan öğrendiklerimiz özellikle hayatımızın birçok alanında varlığını sürdürüyor.
Genel olarak baktığımız zaman refleks davranışlarının da hayat kurtarıcı davranışlar olduğunu unutmayalım. Yani genelde e, refleks davranışları canlı organizmanın herhangi bir tehdit karşısında kazanmış olduğu davranışlardır. Belki de şöyle düşünebilirsiniz. Bu refleks davranışlarına sahip olmayanlar e, belki de seçildi, doğal seleksiyona uğradı. Çok basit olarak mesela e, diyoruz ya öksürme refleksi. Niye öksürmeye ihtiyaç duyuyoruz durduk yere? Boğazımıza bir şey kaçtığı için. Eğer öksürme refleksimiz olmazsa ne olur arkadaşlar? Yok olursa ne olur? Boğuluruz açıkçası. Yani hissetmeyiz bile ne olduğunu. Boğazımızda kalan o atık maddeleri dışarı atamayacağımız için bilmeyeceğiz çünkü orada olup olmadığını. E, görme şansın var mı boğazını? Yok. Bakamayacağına göre orada birikecek ve bir süre sonra ne olur? Yaşamın tehdit altına girer ve dolayısıyla e, kendiliğinden elenir gidersin. Yani süreç bu şekilde çalışıyor. Peki bir de içgüdüsel davranışlar var. Ben bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum size. İçgüdüsel davranışlar refleks davranışları değildir. Mesela üreme, yuva yapma, bunların her biri birer içgüdüsel davranışlardır. Şimdi içgüdüsel davranışlar ile refleks davranışları arasındaki benzerlik her ikisinin doğuştan olmasıdır. Ancak yine içgüdüsel davranışlar belli bir amacı hizmet ediyor. Tek önemli fark tamamlanması saatler veya daha uzun süre gerektirebiliyor. Ama refleks davranışları o da belli bir amaca hizmet ediyor ama refleks davranışları anlık gerçekleşiyor. Bunu unutmayın. Mesela üreme. Örümcekler mesela ağ örmesi içgüdüsel bir davranıştır. Günlerini alıyor. Aynı şekilde kuşların yuva yapması günlerini alıyor. Yine somonlar üremek için akıntıya karşı yüzmesi gene günlerini alan davranışlar, bu bir. İkincisi, refleks davranışlarını erteleyebilirsiniz ama durduramazsınız. Bunun bir karşılığını mutlaka alırsınız. Ertelenebilir ama durduramazsınız. Ee, yani o hareket mutlaka kendini gösterecektir bir şekilde. Yani unutamazsınız. Yani öksürmeye bir engellersin, iki engellersin ama üçüncüsünde öksürmek durumunda kalırsın. Bunun gibi ama içgüdüsel, bazı içgüdüsel davranışları yapmak zorunda değiliz yani. Bunları yapmak zorunda değiliz. Mesela üreme bunlardan bir tanesidir. Yani insanlar üremek zorunda değil ya da hayvanlar üremek zorunda değil. Tabi bunları yorumlarken insanları ayrı bir kategoride değerlendirmek gerekiyor. Şöyle ki e, insanlarda biliyorsunuz diğer canlı gruplarıyla karşılaştırıldığında gelişmiş bir beyin yarımküresi var. Beyin yarımküreleri de özellikle öğrenme ile ilgili merkezlerin çok çok daha iyi geliştiğini görüyoruz diğer e, memeliler ve omurgalılar kategorilerine baktığımızda. Ve beynin öğrenme becerisi arttıkça arkadaşlar içgüdüsel davranışlar kendiliğinden sönümleniyor. Bunu unutmayın.
O yüzden insanlara baktığınız zaman neredeyse içgüdüsel davranışların büyük bir bölümü sönümleniyor. İlk başta çocukluk döneminde ortaya çıkan içgüdüsel davranışlar, eğitim, yani dışarıdan verilen davranışların değiştirilme süreciyle birlikte, eğitim ve öğretim süreciyle birlikte unutulabiliyor ya da da değiştirilebiliyor. Böylelikle arkadaşlar refleks hareketleriyle birlikte merkezi sinir sisteminin bütün unsurlarını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda çevresel sinir sistemi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.